Sümük görmeden olmaz ama.
Beyni akıyormuş değil mi babanın?
Telefon orada çekiyor mu bilmiyorum ki. Banyoda bizim.
Banyoda yapma abi. Getir altına bir kova.
Bu abinin burnu tıkalı bayağı ama.
Benim de tıkalı ki benim de hiç akmaz o zaman.
Dur bakayım.
Bak biri demiş hocam bunu kaynamış ya da steril suyla yapmalısınız. Musluk suyu ile değil, musluk suyun içindeki zararlı bakteriler zararlı. Tuz oranı fazla, 200 mililitre 2 çay kaşığı tepeleme olmayacak şekilde kristal tuz kullanılmamalı. Dayı bütün her şeyi yanlış biliyormuş. Yapıyor ama.
Dayı burnuna zarar
Bence o kullandığı malzeme de doğru değil abi.
Yapsın bakalım Baboli, bir görelim sümüğü. Baboli. Ama o şimdi düzgün sürekli yapıyorsa eğer şeydir, söyle adını. Temiz akar.
Benim mesela burun tıkalı yani. Acaba ne olacak? Diye kalıyormuş değil mi orada?
Durun ben de o Baboli gelene kadar bir chatle siz bir oynaşın. Sigara alıp geliyorum hemen.
Yani ben mesela ben hep öyle yapıyorum. Mesela kulak içi kulaklıkta anlarsın bu arada kulağının pisliğini. Benim kulaklıklarım hep temiz yani.
Dur bakayım. Baboli veriyorum ha.
Geliyor mu? Ver. Var mı bir şey ya? Ben kendimi bir göreyim.
Yok baba.
Neredeyim? Heh.
Ha bak kit onda da aynı şişeden var.
Şimdi ben şu yöntemle ilerleyeceğim. Bu arada burnum akmaya başladı. Heyecandan ve stresten.
Niye lan streslendin? Ne alakası var ya?
Geyik yapıyorum.
Bak ben anladım ne olduğunu da niye öyle bir şey yapıyorsun?
Bunun ne olduğunu söylemeyeceğim. Antibakteriyel.
Yanındaki de sirke mi?
Evet.
<laughs> Adam kendi karışımını yaratmış ya.
Baboli beynini bile açar adamın.
Oğlum. Bildiğin elma sirkesi. Evde denemeyin.
Şimdi biraz burnuna dayıyormuş. Tak diye masaya düşüyormuş.
<laughs>
Şu mikrofonu çekeyim.
Hamam böceği çıkıyormuş burnundan.
Çıkabilir bu arada. Ben yeni koronayı atlattım. Ne çıkacak belli değil arkadaşlar. Şu an sürpriz. İğrenmeyin önden bak ha.
Oo!
Bak fark ettin mi? Başta böyle bir puslu bir şey çıktı ha. Baba ölüyor galiba şu an. Ne oldu oğlum sana?
Oo.
<laughs> Bir gitti mi? Bir titreme geldi orada.
Biraz da içiyormuşum.
Oh. Sirke yaktı.
Şimdi burnun böyle full tert ya, bomboş gibi mi hissettiriyor?
Evet abi böyle yani sanki burun şeylerim genişlemiş gibi böyle direkt ciğerime hissediyorum o aldığım nefesi şu anda. Oh genzim de yanıyor. Sirke de genzimi yakıyor şu an.
Onu nasıl anlarsın biliyor musun abi?
Bu bir söz.
Bu geçen bir tane şey doktor açıklamıştı ya.
Oh.
Tuğkan abi işaret parmağını al.
Aldım.
Şimdi bir dakika.
<laughs> Aldım.
Önce bir normal bir nefes al. Normal nefes al. Heh. Şimdi işaret parmağını burnunun ucuna koyup burnunu kaldır böyle Voldemort gibi, öyle nefes al. Fark etti mi?
Yok, hiçbir şey fark etmedi.
Ama dayamayacak.
<laughs> Hiçbir şey fark etmedi amına koyayım.
Nasıl fark etmez? Senin burnun bitmiş o zaman.
Yok oğlum, benim burnum gene şey değildir ya. Benim bak burnuma bastırıyorum mesela, bomboş. Hiçbir şey yok.
Ne diyor canım? Onu burnunu koyunca o kemiği yukarıya kaldırdığı için sinüsler biraz açılıyor.
Babali bizim babali.
<laughs> Burnunu açtı adam ama başka şeyler kaybetti.
Nezahat o sirkeyi koymayacaktı.
Nezo bu ne sirkesiydi?
Oh be.
<laughs> Şu an harika hissediyorum. <laughs> Adam ağladı ama.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Ama tabii burnunun açıldığı için şimdi arkadaş orada bütün sinüsten su geçtiği için insanın bütün suratı kıpkırmızı olur yani.
Ben normal bir şey yapmıyorum ama ben sirkeyle yapıyorum bakın.
Evet, senin enteresan, ben hiç duymadım yani öyle bir şey.
Ya hani bu şekilde yapmayın. Tuzla ne size sunuluyorsa onu yapın. Benim yaptığım apayrı bir şey.
Baboli kendi formülünü bulmuş ya. Normal orijinalinde o setlerden alın bir deneyin yani. Set eczanelerde satılanlar var ya, orada da sorun. Burnundaki deriyi çekince acı. Valla ben geçenlerde şey kullandım yine, bant. Burun neydi lan o? Takıyorsun böyle ha,
Yani nefes.
Burun şöyle.
açıyor ya böyle, çok enteresandır o da. O taktığım zamanki o rahatlık var ya, yani aslında.